Bugün Pet Simulator doksan dokuza yeni güncelleme ile bedava Titanic, bedava Hugeler ve bedava Gargantuan Pet geldi dostlarım. Gargantuan Pet ne derseniz de videoda göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmuş, videoma like atmış ve yorumlar kısmına oyuncu ismini yazmış olan bir kişiye iki tane Huge Scarecrow Dog göndereceğim. Çekilişe katıldığınıza göre isterseniz hızlıca videoya geçelim. Şimdi öncelikle her güncellemede Hype Egg alıyoruz. Hype Egg'lerimizi bir açalım dostlarım. Bir tane fazladan üstümüzde vardı. sekiz tanesini açalım. Belki Titanic Party Cat falan çıkar dostlarım. Bakalım bir şey çıkıyor mu? Evet. Her zamanki gibi dostlarım, açtım gift'ten kara geçemedim tabii ki de. Güncellemeye gelirsek de hızlıca Exclusive Shop'a giriyorum ve dostlarım bizi Present Pack karşılıyor dostlarım. Present Pack'ten yeni Titanic Snow Elf'i, sonrasında Huge Sleet Cat'i çıkartabiliyorsunuz. Ve burada bir tane de Huge Snow Elf var dostlarım. Bunu da çıkartabiliyorsunuz ve yeni Exclusive var. Biraz sonra göstereceğim çünkü videonun başında söylediğim Gargantuan Pet bunun içerisinden çıkabiliyor dostlarım. Hem de bedava bir şekilde de çıkartabiliyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Sonrasında videonun neresinde yine göstereceğim. Present Gift'leri buradan da çıkartabiliyorsunuz dostlarım. Sonrasında evet, Titan'dan tam üç kat daha büyük olan Gargantuan Pet'e burada merhabalar diyebilirsiniz dostlarım. Şu anlık Titan'ın gerçekten bildiğiniz üç kat büyüklüğünde dostlarım ve çok çok daha fazla hasar vuruyor dostlarım Breakables'lara. Haberiniz olsun ve ekstra olarak da şu an elimde yok, gösteremiyorum. İnşallah ileride elime geçer. dört kişi bu Titan'ın üstüne binebiliyor. Yani dostlarınızla eğer bu Titan'ı elde ederseniz dört kişi beraber bu Titan'ı sürebiliyorsunuz. Sonrasında artık Titanic'ler iki kat daha şanslı çıkacak dostlarım. Biliyorsunuz ki şansı sıfır virgül sıfır beşti, artık sıfır virgül bir. Çok daha rahat bir şekilde artık Exclusive'lerden Titanic çıkartabileceksiniz. Aynı zamanda buradaki görmüş olduğunuz Huge'lerin de şansı tamamen değişti. Sonrasında dostlarım Mega Holiday Pack geldi. Bu pack'in içerisinden de yine videonun ilerisinde göstereceğim Gargantuan Pet'i bedava çıkartabileceğiniz giftlerden iki tane veriyor dostlarım bin altı yüz Robux'a. Bayağı iyi ve ekstradan da burada bu giftin küçük hallerini de alabiliyorsunuz dostlarım. Bayağı güzel olmuş. Bir de yanına yüz milyon elmas veriyor. Oha, bayağı iyiymiş. Ben şahsen sevdim. Şu anlık Exclusive Shop'ta galiba gösterebileceğim hiçbir şey kalmadı. Şimdi isterseniz event bölgesine geçelim. Çünkü asıl olaylar event bölgesine başlıyor dostlarım. Event bölgesine geçelim. Event bölgesine geçtiğimiz zaman dostlarım her yeni güncellemede zaten buraya yeni huge getiriyorlar. Burada rebirth attığınız zaman şu dekorları koyduğunuz zaman decorate'e basıyorsunuz dostlarım. Dekor ettikten sonra üstüne geliyorsunuz ve buradaki huge'yi elde edebiliyorsunuz. Huge Nice Cat olarak şu anlık değişti. Biz bir deneyelim bakalım şansımıza huge çıkartabilecek miyiz dostlarım. Evet, maalesef ki çıkmadı ama Snowflake giftler çıktı. İstiyorsanız şunları da açalım. Belki şansımıza bunun içinden huge çıkabilir dostlarım. Şansımı fazla deniyorum. Hiçbir şey de çıkmıyor şahsen arkadaşlar. Şansımı aslında hiç denemesem daha iyi olur bence. Evet, içerisinden huge çıkartamadık. Drop Huge Pet yazıyor arkadaşlar üstte. Şimdi ilk önce bununla başlayalım. Ağaçla Başladık. İkinci olarak da bunu göstereyim dostlarım. Biliyorsunuz ki son bölgede şöyle bir tren vardı. Bu trenle sürekli size huge dağıtılıyordu dostlarım şu şekilde. Sürekli buradan huge geliyordu. Totalde bir buçuk milyondan fazla huge dağıtılmış dostlarım bu şekilde. Ve bu güncellemede totalde bir nokta iki milyondan daha fazla huge dağıtılacakmış. Galiba gelip burada huge dağıtıyor. Hatta iki dakika sonra gelecekmiş dostlarım. Bakalım nasıl dağıtacak dostlarım. Şimdi huge dağıtmasını bekleyeceğim. elli sekiz saniye geçmeden önce fark ettiyseniz buradaki egg de artık açılmış. Yeni fark ettim dostlarım ben bunun böyle olduğunu. Burası buzla kaplıydı. İçerisinde egg gözüküyordu. Gargantuan Pet geleceği zaten buradan az da çok da olsa belli oluyordu dostlarım. Çoğu kişi de tahmin etmişti Gargantuan Pet'in geleceğini. Evet, bu da garanti oldu dostlarım ve sonunda oyuna Gargantuan Pet eklendi. Yeni petlerin oyuna eklenmesi gerçekten çok eğlenceli dostlarım ama bizim Santa hala gelmedi. elli sekiz saniye geçmedi mi acaba? Event bölgesinde başladı yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi Santa yukarıdan aşağı geliyor. Galiba artık böyle dağıtacak dostlarım Huge'yi. Oyunda aktif olup buradaki atacağı giftleri toplamamız gerekiyor galiba. Postaya gift atıyor mu şu anlık bilmiyorum. Geçen güncellemedi çünkü. Postaya atıyordu direkt olarak giftleri. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şöyle toplayalım dostlarım. Bakalım ne kadar gift gönderecek. Bu şekilde galiba bütün giftleri toplamamız gerekiyor. İçerisinden de Huge atma şansı oluyor. İnşallah videodayken Huge çıkartırız. Çok tatlı değil mi? Arkada Santa var dostlarım. Yukarıdan aşağı bütün giftleri atıyor. Bu arada ileride kullanacağımız Christmas presentları da atıyor dostlarım ayrıyetten. Bayağı iyi. O yüzden her bir saatte bir kanınız varsa bu giftleri toplayabilirsiniz şahsen. Bayağı iyi olmuş bu. At Santa at. Bir tane de Huge bize gönder dede. Yaparsın sen. Abi kafamıza atması kötü oluyor ama giftleri ya. Bari şöyle bir yakınıma atsa ya. Kafama doğru atıyor direkt dostlarım giftleri. Santa o kadar kişi Huge veriyorsun. Bize de ver. Ya bir nokta üç milyon Huge'den bir tane de bize düşer herhalde bu hafta içerisinde arkadaşlar. Benim şansıma galiba sadece iksir çıkacak dostlarım. Çünkü ya luck iksiri ya da damage iksiri atıyor. Bakalım şunu da test edelim. Evet, yine luck iksiri attı. Yeter artık, lütfen güzel bir şey çıksın. Ama bu çok yavaşmış. Galiba yarım saatte falan geçecek karşı tarafa dostlarım. Çok yavaş. Galiba Santa'mız yaşlı olduğu için olabilir dostlarım. Abicim birazcık speed iksiri falan içsen olmuyor mu acaba? Birazcık hızlanır mısın? Oha, bu gift birazcık daha büyük mü? Bunun için Huge çıkabilir mi acaba? Bir dakika. Huge geliyor mu acaba? Evet. Lucky Egg Potion üç çıktı. Hadi Noel Baba ya. Bize de bir şeyler fırlat artık. Güzel bir şey. Rainbow Huge olur. Rainbow Shiny Huge olur. Normal Huge atma ya. Normal Huge istemiyorum lütfen. Oho, Noel Baba daha oraya gidene kadar dostlarım beş dakika geçer. <laughs> Bayağı uzak gideceği yer. Evet, görmüş olduğunuz gibi beş yüz K'lık Medium Christmas Present attı dostlarım. Güzel güzel. Bir tane daha attı beş yüz K. Güzelmiş. İlerledikçe daha güzel giftler atmaya başladı dostlarım. Yoksa ileride Huge mi atacak? Oha. Acaba son bölgede bir tane Huge atar mısın be? Az önce şansıma çıkmış sadece o giftler dostlarım. Ben bölge ilerledikçe daha güzel giftler atıyor sanmıştım. Oha, bir tane daha büyük attı dostlarım. Ne? Top Power üç mü? Abim yapma etme dede ya. Arkandan takip ettirdin bizi o kadar ya. bir milyonluk bir item çıkmadı neredeyse. Evet. Dolandırıldık arkadaşlar. Huge çıkmadı. Ama bu şekilde Huge çıkartabiliyorsunuz dostlarım. Her bir saatte bir galiba bu Santa Geliyor dostlarım ve bedava hugenizi claimleyebiliyorsunuz. Yani bu kadar arkadaşlar, başka bir şey yok. Sonrasında burada yeni bir tane huge var dostlarım. Bu tip ne arkadaşlar? Bu hugeden ben istemem şahsen. on x şansı olacakmış. Şimdi ne diyor? iki saatlik ne? iki saatlik cooldown'umuz var. iki saat boyunca giremiyoruz dostlarım. bir buçuk saat kalmış şu anlık. Ama kısacası anlatmam gerekirse dostlarım, içeri giriyorsunuz. Bir bölge var. O bölgenin içerisinde on x yirmi x şansla huge çıkartabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Ama egg açmanız gerekiyor içerisinde dostlarım. Durduk yere gelmiyor huge. Yani içeri girip göstermeye de çok fazla gerek olmadığını düşünüyorum dostlarım. Eğer şansınıza güveniyorsanız içeri girip de dostlarım şansınızı deneyebilirsiniz şahsen. Ama ben maalesef ki şansımı deneyemiyorum arkadaşlar. Mini game timeout'um var şu anlık, giremiyorum. Onun dışında da birazcık daha ileri gittim gibi dostlarım. Solda yine bizim elf burada dostlarım. Elf'i yine bulduğumuz zaman son egg'de açabiliyoruz dostlarım. Son egg'e ekleniyor. Son egg'de bir de dostlarım şuradaki görmüş olduğunuz squirrel geldi. Bu squirrel'ı da çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında zaten aktif hugelerimiz de burada var. Aktif hugeleri de hatchleyebiliyorsunuz. Yani burada elf'i bulduktan sonra aktif hugeler üç tane, iki tane de öyle desek beş tane huge çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar bu egg'i açarak. E, tabi bayağı iyi olmuş. Önceki güncellemelerde de böyleydi. Totalde beş tane çıkartabileceğiniz huge var dostlarım bu egg'in içerisinde. Sonrasında da buraya geldiğimiz zaman Gargantuan petimizi görebiliyoruz. Baksanıza, normal Titan'ın üç katı dostlarım. Titan'ıma bineyim. Normal Titan'ın üç katı da değil arkadaşlar. Bu on katı falan, büyüklüğüne baksanıza. Çok büyük. Bizde olsa var ya ne güzel olur ya. İnşallah ileride arkadaşlar çıkartırsak veya bir tane dostumuz verirse videoda ne kadar güzel offerlar geldiğini falan göstereceğim. Haberiniz olsun. Buraya geldiğimiz zaman da Gargantuan ve Titanic found in Gargantuan Present diyor dostlarım. Gargantuan Present da şuradaki oluyor dostlarım. Şu gift'in içerisinden Titanic, Grinch Cat ve Gargantuan Titan'ı çıkartabiliyorsunuz. Bir tane Huge var görmüş olduğunuz gibi. Bir tane Dino var. Tam on bir sayfa içerisinden daha bir sürü şey çıkartabiliyor. Fiyatı yüz on iki milyon. Tabi ileriye doğru düşeceğini düşünüyorum dostlarım. yüz on iki milyon olmaz diye düşünüyorum. Şimdi birazcık ileri gittiğimiz zaman da dostlarım bu giftleri craftlayabiliyorsunuz. Şöyle geldiğimiz zaman üstümüzde mesela on iki tane medium Christmas present var dostlarım. Bunlardan beş tane koyduğumuz zaman bir tane large Christmas present yapabiliyoruz dostlarım. Mesela bir tane yapalım. Bir tane yaptıktan sonra dostlarım görmüş olduğunuz gibi bize diyor ki beş tane yapmalısın diyor. beş tane yapmak için de birazcık şöyle para harcamamız gerekiyor tabi dostlarım. Şöyle iki tane de yapalım ve totalde galiba bir tane bir üstünü yapabiliyoruz. Evet, şu anlık on K'ya buradaki X Large Christmas Present'ı craftlayabiliyoruz dostlarım. Bunu craftladıktan sonra ise on saniyede buradakini craftlayabiliyoruz dostlarım. Büyük ihtimal beş tane on tane de ondan bulursak buradaki Gargantuan Christmas Present'tan bedava olarak craftlayabiliyoruz ve bedava olarak Gargantuan Pet, Titanic Pet ve Huge Pet çıkartabiliyoruz dostlarım. Peki ya buradaki giftleri nasıl elde edebilirsiniz? Az önce görmüş olduğunuz gibi Santa'nın arkasından çıkan giftleri toplayarak bu giftlerden elde edebilirsiniz. Ya da şu şekilde dostlarım son bölgeye gelip bu şekilde A F K atarsanız burada size gift çıkabiliyor dostlarım. Çıkan giftleri de birleştirip Gargantuan giftini craftlayabilirsiniz. Bu arada A F K atarken şöyle bir taktiğimiz var. Bunu bilmeyenler kullansın. Mesela bu hesabımda hiç Game Pass yok. Alandan çıkıyorsunuz birazcık, Ege E'ye basıyorsunuz, sıklıyorsunuz. Sonrasında şu alanın şurasına geliyorsunuz. Tam sınırda dostlarım bu şekilde farm yapabilirsiniz. Auto farmınız varmış gibi hem egg açıyorsunuz hem de görmüş olduğunuz gibi farm yapıyorsunuz dostlarım. Buradan huge çıkartabiliyorsunuz. Farm yaptığınız zaman da size gift veriyor dostlarım. Bana kalırsa burada Gargantuan Christmas Present yaparsanız eğer büyük ihtimal ileride elli milyon altmış milyona düşebilir. O fiyatlara düşse bile okey bence dostlarım. Bir tane craftlamanız üç tane bedava huge almış olmanız demektir arkadaşlar. Bana kalırsa bunu satabilirsiniz. Şansıma çok güveniyorum derseniz de gidip dostlarım isterseniz bundan açabilirsiniz. Bana çıksa mesela ben açmam dostlarım. Giderim satarım, huge elde ederim. Sonrasında şu anlık hızlıca bakıyorum başka bir şey var mı diye. Bir de dostlarım ekranda görmüş olduğunuz gibi şu anlık ne zaman verilecek bilmiyorum. Büyük ihtimal güncellemeye eklemeyi unuttular. Christmas Gift yazıyor dostlarım. Bu Christmas Gift de Christmas'ta login olduğunuz zaman free Christmas Gift alabilirsiniz mailbox'unuza diyor. Ama yaramazlar listesinde olanlara verilmeyecek diyor. Ama öyle bir liste olduğunu düşünmüyorum dostlarım. Tabii ki de onu şakasına yazmışlardır değil mi? Ben yaramazlar listesinde değilimdir inşallah arkadaşlar. Nice listesindeyimdir diye düşünüyorum arkadaşlar. O kadar huge dağıtıyorum yani yayınlarda. Eğer yayınlarımı kaçırmak istemiyorsanız da abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Daha fazla iyilik yaparak nice listesine girmemi sağlayabilirsiniz. Evet, yani böyle bir espri var dostlarım. Bu da şu anlık tam ne zaman verilecek belli değil. Şu anlık çünkü postama böyle bir şey gelmedi. İnşallah harbiden şaka maka <laughs> yaramazlar listesine girmemişimdir. Şu anlık update'te gelen her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izleyen bütün dostlarımıza teşekkür ederim. İsterseniz şimdi önceki videoda yapmış olduğumuz çekilişin sonuçlarına geçelim. Evet, ekranda görmüş olduğunuz arkadaşımız iki tane Red Wolf'u kazandı. Şimdi hızlıca gönderelim. Canlı yayınlarda o kadar huge dağıttım ki artık huge gönderirken bir nokta iki milyon istiyor dostlarım. Bayağı yüksekmiş. Sağlık olsun, sizin için değer arkadaşlar. bir nokta yetmiş iki gönderdim. iki buçuk milyon oldu. Allah'ım yardım et. Bu ne? bir buçuk milyon, iki buçuk milyon. Şimdi ne kadar isteyecek peki? Şimdi de üç nokta dokuz milyon istiyor dostlarım. Neyse artık huge göndermeyeceğim çünkü yatıp uyuyacağım dostlarım. Videoyu gece kaydediyorum zaten. Buraya kadar izleyen bütün dostlarımıza gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.